Şu son dönemlerde, son zamanlarda efendim dışarı çıktığınız zaman efendim dükkanlarda bir takım süslemeler, efendim bir takım ağaçlar, çam ağaçları, insanlarda bir telaş, insanlarda bir süsleme, insanlarda bir hazırlık. Nedir efendim? Yılbaşı geliyormuş. Yani yılbaşı geliyor da kardeşlerim, bu kimin yılbaşısı? İsa aleyhisselamın doğduğunu iddia ettikleri bir günü güya Yahudiler, Hristiyanlar ne yapıyorlar? Kutluyorlar. O da kesin değil yani. Kendi kendilerine bir iddia. Peki tamam da ya bu işin ne kadar yoldan çıktığını, ne kadar büyük bir yanlış olduğunu aklı başından Müslümanlar anlayamıyorlar mı? Yani bir peygamberin velev doğum günü olacak olsa, farz edelim evet o gün İsa aleyhisselam dünyaya teşrif eyledi. Peki bir peygamberin doğum gününü Allah'a isyanla, efendim içkilerle, kumarlarla, zinalarla, isyanlarla, her türlü fuhuşiyatla insan kutlar mı ya? Bir peygamberin doğum günü böyle mi kutlanır? Hadi bu insanlar yoldan çıkmış olan insanlar, bu insanlar yolunu sapıtmış olan insanlar, bu insanlar ya yoldan çıkan insanlar da peki müminlere ne oluyor kardeşlerim? Müslümanlara ne oluyor? Müslümanlar da aynı telaş içerisinde, Müslümanlar da efendim aman yılbaşı geliyor, birbirlerini tebrik etmeler, birbirlerine hediyeler almalar, birbirlerine mesajlar atmalar, bütün bunlar değerli kardeşlerim az önce okumuş olduğumuz ayet-i celile-i cemile'nin muhteviyatına girmektedir. Yani ne demek? Ne demek? Sanki sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu bugün de bizlere buyurmuş oluyor ki bu ayeti celile-i cemilede, ey iman eden kullarım, ey Müslümanlar, ey müminler, eğer sizler ehli kitaptan bir fırkaya bu şekilde uymaya çalışırsanız, bu şekilde ittiba etmeye çalışırsanız, sonra onlar sizi dinden çıkarırlar, İslam'dan çıkarırlar ve küfre gerisin geriye ne yaparlar? Reddederler, gerisin geriye sizi çevirirler.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.